Allah Allah, ne oldu buna şimdi? Aa, of! Ay elim çok kötü sıkıştı. Ah! Üf, nefret ediyorum bu evden ya. Ay. Ah! Ben burada acılar çekeyim, Can orada keyif sürsün. Göstereceğim ben ona gününü. Murat, ya şu Can'ın yeni adresini göndersene bana.
Can'ın adresi mi? Niye? Ne oldu?
Ziyaretine gideceğim Murat, oldu mu? Hadi gönder.
Tamam, kapat sen. Mesaj atacağım şimdi sana. Hadi bakalım Can. Elif sana misafirliğe geliyor. Ağırla bakalım yeni mahallende. Öyle her şeyi geride bırakıp gitmek nasıl olurmuş? Konuşun biraz Elif'le. Can, Ayşegül'ün taşındığı mahalleye taşınmış. Ayşegül'ün tuttuğu evin yanındaki evi tutmuş. Sırf Ayşegül'e yakın olabilmek için.
Ay Can ne yapsın orada? Bu kız ne yapıyor orada? Bu kız neyle geçiniyor?
İşe girmiş oradaki bir köfteci.
Köfteci. Köfteci demişti. Pardon.
Buyur kızım.
Hanımefendi, bir şey soracağım size.
Ne oluyor orada ya?
Pişt, pişt, Elif.
Medya teyze. Medya teyze.
Kızım, senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ya ben babacığımı takip ediyordum ki bir de ne göreyim? Olaylar sandığımdan büyük.
Ne oluyor orada?
Vallahi tam vakıf değilim ama kameralar mameralar var içeride. Aa ya işte aradığım fırsat ayağına geldi.
İlk kitabım olduğu için çok heyecanlıyım. İnşallah okuyucuyla buluşur. Onlar da benim sevdiğim gibi severler.
Pardon, müsaade eder misiniz lütfen?
Aa, Elif Güvener değil mi bu?
Olay var, adamın iki karısı da burada.
Yanındaki de annesi. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Elif geldi ya, bak bak.
Elif? Medya Hanım? Can? Ne oluyor?
Anlamadım Ayşegül. Bilmiyorum. Dur sen sakin ol, tamam mı? Ben de bakacağım.
Merhaba Elif Hanım.
Merhaba.
Sizinle kısa bir röportaj yapabilir miyiz? Bir soru sormak istiyorum.
Kurban olayım, sakin ol sen.
Kızım, Can halledersin diyor.
Sağ olun.
Arkadaşlar çok pardon, affedersiniz. Elif siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsun sen burada?
Ben seni bulmaya gelmiştim ama tam da yerine düştüm.
Vallahi ben de bu kadarını tahmin etmemiştim.
Elif Hanım, siz de kitap tanıtımı için mi geldiniz?
Yok, ben eşimi almaya geldim. Kendisi yayın evinin davetini kıramamıştı ama gidiyoruz birazdan, değil mi?
Elif Hanım, siz boşanma aşamasında değil miydiniz? Yoksa bizim bilmediğimiz başka gelişmeler mi var?
Öyle diyelim. Yeniden değerlendiriyoruz.
Yan yana gelmişler, görüyor musun?
Çekilin lütfen. Çekil. Çekil, çekil.
Can?
Elif Hanım, eşiniz Ayşegül Hanım'ın arkasından gidiyor.
Can.
Ne diyeceksiniz?
Ya nereye gidiyorsun?
Cehennemin dibine.
Ya sen kendi kitap toplantının tanıtımını niye terk ediyorsun ki?
Neden acaba Can? Acaba neden?
Ayşegül bak sana yemin ederim Elif'i oraya ben çağırmadım. İnan bana.
Bilmiyorum Can. Bildiğim tek bir şey varsa hiçbirinizi hayatımda istemiyorum. Hepinizden kaçtım. Sonra hepiniz tek tek geldiniz. Sen, annen, Elif. Hiçbirinizi hayatımda istemiyorum artık. Huzur istiyorum, tamam mı? Ne olur git.
Ya nereye gideyim?
Nereye gidersen git, tamam mı? Hayatımdan çık. Elif'i de al, paparazileri de Tamam mı? Ben kendime yeni bir başlangıç yaptım ve hayatımda hiçbirinizi istemiyorum.
Bana bak. Sen şu an sinirle konuşuyorsun, anlıyor musun beni? O yüzden ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ne olur git, tamam mı? Hayatımdan da, yan evimden de, aklımdan da git. Çık. Kaldıramıyorum.
Eğer seni istemezsem, buradan git dersem sakın gitme, tamam mı?
Gidemem. Gidemem, anlıyor musun beni? Çünkü seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
Sevmiyorum artık ya. Sevmiyorum.
Seviyorsun Ayşegül.
Sevmiyorum artık Can, tamam mı? Ve ben artık daha fazla bedel ödemek istemiyorum.
Ayşegül niye bana bunu yapıyorsun ya? Ben senin için neler yaptım, nelere katlandım. İşlemediğim suçların cezasını çektim. Geldim buraya yerleştim. Bu kadar vicdansız, acımasız olma.
Keşke gelmeseydin. Çünkü artık bir anlamı yok, tamam mı? Çok zorladım kendimi. Ama seni artık sevmiyorum.
Seviyorsun Ayşegül. Hem de deliler gibi seviyorsun beni.
Bak. Hiçbir şey hissetmiyorum. Seni artık sevmiyorum. Lütfen git.
Peki. Tamam. Yarın burada olmayacağım artık. Demek beni sevmiyorsun Ayşegül. Demek beni sevmiyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.